Arttırır daim imanı, ne güzel Allah kelamı. Hakkın kuluna ihsanı, okuyanlar huzur bulur. Çok güzel Allah'ın zikri, temizler hep pası kiri. Tatmin eder anda kalbi, okuyanlar huzur bulur. Ateşini hep söndürür, seni Mevla'ya döndürür. Yüzünü daim güldürür, okuyanlar huzur bulur. Hikmet kaynağın buldurur, kalbini nurla doldurur. İnsanı kamil oldurur, okuyanlar huzur bulur. Sönmez hiç Allah'ın nuru, budur Erdinç Kevser suyu. Tefekkürle daim oku, okuyanlar huzur bulur.